Efendim merhaba, ben Reis Sever. Ben yaklaşık iki üç aydan beri Sedat Peker bağımlısıyım. Her gün aşırı dozda Sedat Peker videoları izlemezsem e, maalesef uyuyamıyorum. Sabah daha karga botunu giymeden erkenden kalkıp YouTube'da önüme çıkan ilk Sedat Peker videosuyla güne başlayıp yatana kadar, uyuyana kadar binlerce Sedat Peker videosu izliyorum. E, artık YouTube da beni çözdü. E, karşıma önerilen video olarak e, sadece Sedat Peker e, videosu çıkartıyor. Alakalı alakasız başlığında Sedat Peker geçen her videoyu istisnasız izliyorum. Geçenlerde başlığında Sedat Peker yazıyor diye iki saatlik bir video izledim. Bir kere bile Sedat Peker'den bahsetmedi videoda. Çocuk iki saat boyunca Minecraft oynadı. Şerefsiz. Yani önüne gelen her çizgi filmi tıklayan beş yaşındaki çocuklar gibiyim şu anda. Ee, sayemde Sedat Peker videosu yapanlar zengin oldu. Ee, sadece YouTube videolarını da değil, yani Sedat Peker'in e, tüm sosyal medya hesaplarını istisnasız takip ediyorum. Mesela bakın, araştırın. Twitter'da Sedat Peker'in attığı her tweetin altında mutlaka benim mentionlarımı göreceksiniz. Tabi insan bu kadar Sedat Peker'e maruz kalınca etkileniyor haliyle. E, hanıma yerli yersiz sülü dediğim için e, kaç kere dayak yedim vallahi hatırlamıyorum. Yok, bizim hanımın adı gerçekten Süleyman. Yani bizim hanım Süleyman deyince kızmıyor da e, Sülü deyince e, muhalif görmüş Erdoğan gibi sinir krizi geçiriyor. Şimdi şöyle anlatayım ben size. Benim yedi tane baldızım var, tamam mı? Bizim kayınvalide benim hanıma gebe kalınca, yani sekizinciye gebe kalınca kayınpeder öfkeli heyecanlı demiş bu sefer kesin erkek olacak, kaçarı yok. Adı da dedesinin adı Süleyman olsun demiş. Bizim kaynata da ya bey etme eyleme, yedi çocuk da kız doğdu. İstatistik bilimi diye bir şey var. Ya bir bekle bakalım, acele etme demiş. Kayınpeder de istatistik biliminin adını koyanı bilmem ne yaparım diye küfredip konu tartışmaya kapalı arkadaş. Kız da olsa erkek de olsa adı Süleyman olacak o kadar demiş. Kayınvalide de oldu olacak o kadar, adını Levent Kırca koyalım demiş. Böyle saçma sapan bir polemikten sonra, tartışmadan sonra tabii hanımın adı Süleyman olarak kalmış. Neyse, konuya dönecek olursak fazla dozda Sedat Peker almak tabii bünyeye iyi gelmiyor arkadaşlar. Yerli yersiz tanıdığım herkese işte süslü, düşkün, fırıldak vesaire gibi lakaplar takmaya başladım ben. Geçen gün iş yerinde patron bana günaydın dedi. Sana da günaydın lan yandan çarklı deyince ben buna e, nedense tazminatsız işten çıkarıldım ben. E işten çıkarılınca ben de dedim ulan yeter be dedim ya. Hanımdan kork, patrondan kork, ondan kork, bundan kork. Allah mısınız ulan siz dedim.
Sonra e, patron güvenliği çağırdı. Beni orada çok pis bir dövdü bunlar. Ama çok kalabalıklardı. <laughs> Yoksa mümkün değil de. Ben de kendi çöplüğünüzde ötmek kolay lan dedim. Erkekseniz dışarıda dövün hadi bakalım beni dedim. Hadi bir bakalım beni dışarıda dövün dedim. Bunlar beni bir de bir dışarıda temiz dövdüler. Ee, dedim tamam ya size bu kadar yeter dedim. Ha, adam olun dedim ya. Tamam hadi dedim, Allah'ınızdan bulun, affettim sizi diye ben bunları gönderdim. Tabi yedi yirmi dört Sedat Peker videosu izleyince videolardaki tüm detaylara hakim olmaya başlıyor insan. Sedat Reis işte masanın üzerindeki kitaplarla ne mesajlar veriyor kısmı benim için artık çerez gibi gelmeye başladı. Hani bir yerden sonra işte elimde kalem kağıt, Sedat Peker kaç yudum su içti, gömleğinin rengine, gömleğinin kaç düğmesi açık, e işte çayı şekerli mi içti, şekersiz mi içti, kafasını hangi eliyle kaşıdı gibi tüm detaylardan bir anlam, bir mana çıkarmaya başladım. Tabii sonra beynim error vermeye başladı. Error değil, error. Konuşacağız. Hepsini konuşacağız. Videoları izlemeye başladıktan sonra sürekli işte elime tesbih alıp bağrı açık gömlekle gezmeye başladım gece gündüz. Geçenlerde bu kıyafetle yağmura yakalanınca zatürre oldum. Üzerinize afiyet. E tabi Dubai'de hava sıcak. Onu hesap edemedim ben. Kimle cepten görüntülü FaceTime görüşmesi yapsam yani belki ileride işime yarar deyip e, kaydediyorum, kayda alıyorum. E, telefonun hafızası tabii iki günde bir doluyor sürekli. Yer açmak için e, geçenlerde telefon rehberimi sildim ben. Yani benimkisi öyle bir bağımlılık ki e, mesela kira parasıyla gittim geçen gün Sedat Peker'in bu malikanesindeki meşhur bambu kamışları var ya. Heh, o bambu kamışlarının aynısından aldım eve. Hanım da bana sülü demene bir yere kadar katlanırım ama bu kadar da fazla diyerek e, boşanma davası açtı bana. Ben de hanıma vallahi de billahi de kaybedeceksin. Bir tripoda bir kameraya yenileceksin dedim ben buna. O da gerizekalı, senin kameran tripodun yok ki dedi. Ben de doğru la dedim, benim kameram tripodum yok. Gittim borç parayla bir tripod bir de kamera satın aldım. Tabii öyle duruyor evde, yani kullanan falan yok, öyle boş boş duruyor. Tabii gece gündüz Sedat Peker videosu izleyince Netflix aboneliğinden de çıktım ben. E, neticede Sedat Peker videoları daha heyecanlı. Üstelik e, bedava. Yeni bölüm yayınlanacağı zaman inanılmaz bir şekilde heyecanlanıyorum. Yani bir Galatasaray Fenerbahçe derbisi olsa bak bu kadar heyecanlanmam, öyle söyleyeyim size. Yani Sedat Peker videosu yayınlanmadan bir gün önce ben hazırlıklara başlıyorum. İşte çekirdekti, çerezdi, kolası, fantası, her şeyi önceden hazır ediyorum ben. Işıkları falan söndürüp böyle evde e, videoyu ben duvara projeksiyon aletiyle yansıtıyorum, dev ekran.
Dev ekranda böyle tezahüratlar eşliğinde ben izliyorum Sedat Peker videosunu, yeni bölümünü. Hani lafı gediğine koyuyor ya bazen. Lafı gediğine koyduğunda öyle ağır okkalı laflar ettiğinde ya da ne bileyim böyle sülü falan dediğinde böyle gol olmuş gibi, yani benim takım gol atmış gibi ayağa kalkıp böyle ben coşuyorum. Geçenlerde pencereyi kırdım. Yalnız bir sıkıntı var. Ben aylardır Sedat Peker videoları izliyorum ama çoğu dediğini de anlamıyorum aslında. Yani çok derin konuşuyor adam. Çok bilgili adam yani gerçekten de. Hani İlber Ortaylı mı Sedat Peker mi diye sorsanız düşünmeden Peker derim. Genelde de düşünmem ben zaten. Tabii bu bağımlılığın bana tek bir faydası oldu. O da reisi örnek alıp ömrümde ben ilk kez e, kitap okumaya başladım. Geçen gün gittim sahaftan böyle rastgele bir tane kitap seçtim. O da Almanca çıktı ama yine de okuyorum yani. Yani böyle bir kitap aldım. Nedir ne değildir. Üzerinde çocuk resmi, muhtemelen çocuk kitabı. Anne, im Tal, Tausend, der Tausend, Schul, entschuldige, Heute, Heute, bin ich. Ama tabii yavaş yavaş öğreniyor. E, tabii bu süreçte bazı kafa karışıklıkları da yaşadım. E, mesela bugüne kadar A K P'yi destekliyordum ama Sedat Reis için e, uzun reisi terk ettim ben. E, ama tabii yarın bugün Sedat Reis tekrardan Rabia işareti e, yaparsa o zaman ben de tekrardan A K P'yi desteklemeye devam ederim. Yani orada bir sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, ben on dakikadır falan Sedat Peker videosu izlemiyorum. Acilen YouTube'a geri dönmem lazım. E zaten bugünlerde Sedat Peker analizi yapan kanallara sardım. Hemen acilen birkaç analiz videosu izleyip krizimi yatıştırmam lazım. Son bir iki cümle söyleyip bitireyim. Unutmayın arkadaşlar, bir umuttur yaş, bir umuttur, bir umuttur yaş pasta. Son bir söz daha. Her günahın unutmayın ki bir intikam yeleği olur. Ee, Sedat Reis söyleyince gayet güzel oluyor da ben de pek iyi durmadı galiba.